Sizin bir de bu Kızılderilileri
<laughs> Evet.
e, kelime-i şehadet getirtmeniz var. Onu anlatır mısınız?
Evet. E ne yapalım, biz de biraz deli zoruyuz. Adamı zorla da şehadet getir diyoruz böyle. <laughs> Öyle dedi Hazret, sevdir dedi kendini bunlara. Ne yaparsan yap dedi. E bu işte Kızılderili'ye, Kızılderi, <laughs> Kızılderili'nin de damarından, başka damardan Şeyh Efendi'nin himmetiyle girdik.
Kızılderilileri.
Onlar garip insanlar. Bu memlekette kışlanmış insanlar. E, e, tabii ki çeşit çeşit haller geldi. Hele o başın, onun zaten şimdi daha yine televizyondadır onlar, P B S'te falan bir şeyleri vardır. Bunlar bin dokuz yüz yetmiş üçte e, F B I bunları sardı, bitirecek. Resmen toplandı hepsi, e, ayaklandılar memlekete karşı. Bu kanunlar çok haklarını yedi bunların. Bunlar dedi ki biz ya ölürüz ya haklarımızı isteriz. Bütün o bölgede mecburen Amerikan hükümeti oturdu, onlara bazı haklarını verdi ve onlar da serbest kaldılar. Onun için şey insanlar, garip insanlar. E biz de oralara gidiyoruz, o Washington bölgesine gidiyoruz. Orada bir gövde gösterisi yapalım. Bunlar bu kadar İslam'a saldırıyor. Biz de bunların önünde gizli durmak olmaz. Oraya gidiyoruz. Bu ihvanlarımız ile Allah razı olsun. Yalnız bırakmıyorlar bizi. Oraya gidiyoruz. Onlar da geliyorlar. İşte o zaman ilk sene beni benden çok uzak durdu o. Ben ona yaklaştım ama uzak durdu. İkinci sene daha araştırdı bunlar beni. Baktılar, kompütörde araştırdılar, baktılar ha bu da mümlenmiş adam bizim gibi. <laughs> Ajan majan değil, şimdi bize ajan diyorlar ama <laughs> ajan majan.
Evet, hep gelenlere nedense ajan derler.
<laughs> Ajan majan değil, bu da mümlenmiş. Ya yirmi dört saat F B I'nin kameraları benim boynumdan nereye dönsem beni seyrediyorlar. Onlara dedim ki, niye dedim, dağların içinde, soğuğun içinde oturuyorsunuz siz dedim, beni gözlemek için. Gelin oturun dedim, kameraları buraya seyredin dedim. Ne söylersem o zaman seyret, daha neler söylerim o zaman. <laughs> İşte o e, Kızılderili de e, sevdi bizi, baktı, okudu onlar. Onun korumaları falan beni ona yanlarına yaklaştırmadı o sene. İkinci sene gelirken baktım Allah Allah, adamda yüzde yüz bir değişme var. Seni bekliyordum dedi. Geldi kucakladı beni. Allah Allah dedim. Ne olmuş buna? Şeyh Efendi'nin kera. Çünkü, ama Şeyh Efendi Hazretlerine söyledim. Böyle böyle efendim dedim.
Gir oğlum onların içine dedi. Sana izin icazet var dedi. Onlar garip insanlardı dedi. Onlar da, onların çoğu dedi Hakk'a dönecek. Hakk'ın hizmetinde olacak dedi. Sen dedi deli dolu adamsın, korkusuzsun, tek tabancasın. Gir dedi onlara. Çıktım buradan ben de Arizona esas onların yeri kurtarılmış bölge. Oradan bir yerden bir yere girdik, onların içerisine karıştırdık. O yaşlılarıyla tanıştım, muhabbet ettiler falan. Yalnız gittim oralara, onları tedirgin etmemek için. Ee, sonradan işte onlar bizi sevdi. Ve o onu ben e, Şeyh Efendi'nin işte yine ayrı bir kerameti, himmetiyle dedik bunu söylesen, şehadeti söyledi elhamdülillah. Birisi de geldi ansız onun kafasına sarığı taktı, cübbeyi taktı, <laughs> oturdu. Bir zikire katmış mübarek baktı. Biz de orada yahu, yahu, yahu zikrini çekiyoruz. Bunlara da uygundur. Onlar yahu, yahu ateşin önünde dönüyorlar.
Uygun.
Onlar da aynı zikri yapıyor esasında.
Öyle mi? Hı.
Tabii ruhaniyet kuvvetli bunlarda. Oralara girdiğim vakit onlar da çok yüksek insanlar, büyük zatlar var onların içerisinde. Bir tanesiyle tanıştım. Bu kilit kişilerin gözü onun üzerindedir. Bakıyorlar kimler gidip geliyor bunun yanına diye. Sır sahibi insandır o. Mehdi'yi bekliyor onlar da.
Onlar da Mehdi, Kızılderililer'den.
Tabii, tabii. Onlar bilmeden bekliyor. O kurtarıcıdır. Onu bekliyor onlar.
Kurtarıcı diye biliyorlar.
Kurtarıcıdır. İnsanlığı kurtaracak diyor onlar. E, onu bekliyor onlar. Onun için onlar da herhalde Şeyh Efendi Hazretleri de bir şeyler gösteriyor onlara. Muhabbet etmiş bize. Ee, seviyoruz biz de onları. Garip insanlar. Onun için
Yani sonunda hepsi Hakk'a yürüyecekler.
e, değil mi?
İslam'a dönecekler.
Ya Hakk'a dönecek bu insanlık ya helak olup gidecek. Başka yok.
Başka.
Yahu yahu ya daim, yahu yahu ya daim, Allah yahu ya daim, yahu yahu ya daim, yahu yahu ya daim, yahu yahu ya daim, Allah yahu ya daim.